Tunç.
Ne o? Foyan ortaya çıkacak diye mi korktun?
Saçmalama. Hem ne bu ucuz numaralar ya?
Yo, daha ucuzları da var. Dün yine Cüneyt'le mi birlikteydin? Cevap ver bana Eylül. Bana bir açıklama borçlusun.
Açıklama falan yapmak zorunda değilim. Her şeyi biliyorsun. Evet yattım Cüneyt'le. Ne olacak?
Ne olacak diyor ya. Ne olacak diyor. Bu o kadar basit değil Eylül. O kadar basit değil. Cevap ver bana Eylül. Dün gece yine o herifle miydin?
Tunç yeter bırak. Bırak dedim. Niye bu kadar şaşırdın ki? Ne bekliyordun? Er ya da geç olacaktı bu, sen de biliyorsun.
Ne diyorsun sen ya? İlk fırsatta gidip o herifin koynuna girdin.
Kıskançlık yapma. Plan bu değil miydi zaten?
Çocuk mu var karşında senin? Plan bu değildi. Önce onunla evlenecektin, sonra yatacaktınız. Ne kadar aptalsın sen ya? Ne yaptın sanıyorsun?
Ee yeter! Bana hakaret etmeyi kes. Senin kıskançlık krizlerini çekemeyeceğim.
Ne kıskançlığı be? Ne sanıyorsun kızım sen kendini? Ben bu iş için hayatımı koydum ortaya, anlıyor musun? Hayatımı! Her şeyden vazgeçtim.
Tunç bak dinle.
Sen beni dinleyeceksin Eylül. Ne senin ne de bir başkasının planımı mahvetmesine izin vermem.
Hiçbir şey mahvolmadı. Cüneyt avcumun içinde. Yavaş yavaş yaklaşıyoruz sona.
Senin sonuna yaklaşıyoruz Eylül. Öyle bir aptallık ettin ki artık Cüneyt için basit bir oyuncaktan başka bir şey değilsin.
Yanılıyorsun. Cüneyt bana değer veriyor. Beni kaybetmek istemiyor.
Sen gerçekten budalasın. Cüneyt'in umurunda bile değilsin. Bir çuval inciri berbat ettin. Ben artık bu oyunda yokum.
Nasıl? Ne diyorsun ya?
Sana güvenemem. Artık yalnızsın.
Hayır. Hayır, beni yarı yolda bırakamazsın, izin vermem buna.
Bunu o herifin koynuna girmeden düşünecektin Eylül. Buraya kadarmış. Her şey bitti.
Ya...
Selam.
Gel kuzen. Hoş geldin.
Beni çağırmışsın kuzen.
Evet, konuşmamız gerek.
Hayırdır, nedir mesele?
Eylül.
Eylül mü? Ne olmuş Eylül'e?
Ya boş ver. Yok bir şey.
Hayır var. Konuşacağız.
Ya nedir mesele anlatsanıza.
Bak kuzen. Eylül bu şirket için çok önemli. Buna biraz da ben sebep oldum. Ama öyle şeyler öğrendim ki... Keşke onun buraya gelmesine engel olsaydım.
Okumuyorsunuz, hiç adetiniz değildir.
Gerisini ben hallederim. Sen elini çabuk tut. Bunların yetişmesi lazım. Gel kuzen. Açık konuşalım.
Lafı nereye getirmeye çalıştığımı sen anladın bence ya. Neyse. O gece tekila içtikten sonra sizi yalnız bıraktım. Eve gitmemişsin.
Yani?
Eylül'le birlikte olduğunuz her halinizden belli işte kuzen.
Bu seni hiç ilgilendirmez.
Hı. Bu tavır haklı olduğumu gösteriyor.
Tunç, gerçekten saçmalıyorsun.
İyi de zamanlamanız yanlış. Sen Feride'yi unutmak için Eylül'ü kullanıyorsun. E Eylül de bunun farkında. Gerginliğiniz bundan.
Tunç, haddini aşıyorsun.
Ya aranızda ne geçtiği benim umurumda bile değil kuzen. Ama ucu bana dokunuyor işte. Ortada yoksunuz. Sorumluluklarınızı yerine getirmiyorsunuz. Aklınız başka yerde. Tabii sizin bahaneniz var. Eylül yeni gelen kız, Cüneyt desen aşk acısı çekiyor. Dayım size bulaşmıyor tabii. Ama kötü giden en ufak şeyde bile beni suçluyor. Bundan sıkıldım artık. Kendinize gelin. Ya da beni her şeyden haberdar edin, ben de önlemimi alayım.
Tamam. Ben babamla konuşurum. Seni zora soktuysam kusura bakma.
Ya siz önce aranızdaki meseleyi düzeltin. Böyle çalışamazsınız.
Aramızda bir mesele yok. Biz sadece iş arkadaşıyız. Değil mi Eylül? Konu kapanmıştır. Kolay gelsin.
Duydun işte. Kendini kandırma. Sadece iş arkadaşısınız. Ve iş arkadaşı olarak kalacaksınız.